Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size düz yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Ben iki renk kullanacağım arkadaşlar. Yazmanın renginden alt kısmına kullanacağım. Üst kısmına da açık sarı kullanacağım. Siz istediğiniz renkleri de katabilirsiniz. Onlar da uygun olur. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle ipimi iğnenin dibinden bırakıyorum. İpim iğnenin dibinde, zürafaya batıyorum. Tekliği önden, çift olan arkadan dolayarak buraya bir tane düğüm atıyorum. İpimin yönü bu taraf oldu. Başlangıçta da ipimin üzerine zürafalarımı yapıp ipimi de keseceğim. Hemen sıradaki zürafama batıyorum. Zürafa yapıyoruz. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Yan yana üç tane zürafa yapacağız. iki, üç. Hemen ipimi artık kesebilirim. Bunu hemen kökünden buradan kesiyorum. Birazcık daha kalanını da keselim. Şimdi bu üç tane zürafanın en başta yaptığım zürafaya batarak şöyle geri dönüyorum. Ve tekrar zürafalarımızı ikiye çıkarıyoruz. Yani üç taneden başladık, ikiye düşürüyor bu sırada. Tam ortasından şöyle zürafamı yaptım. Tekrar ikinci zürafamı yapıyorum. Şöyle zürafanın tam ortasına yapıp düğümümü sıkıştırıyorum. Tekrar en baştaki zürafaya batıp ipimi geri alıyorum. Hemen zürafaya batıyorum. Bu bizim son zürafamız. Zürafanın tam ortasından düğümümü attım. Ve tekrar zürafanın ortasına batıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Şöyle biraz daha bu tarafa doğru attım. İki tane pırpır yapacağız. Çünkü pırpırlarımız tam orta olsun diye. Buraya iki tane küçük pırpır yapıyorum. Çok büyük yapmayacağım. Şöyle çıtı pıtı güzel sıralı bir model olsun istiyorum. Bu büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Tekrar yanına bir tane daha yapıyorum. Şöyle hemen yanına da pırpırımızı yaptık. Düğüm attıktan sonra elimi üzerine koyup sıkıca kapatıyorum. Şimdi buradan aşağıdaki boş zürafaya inerek ipimi aşağı indiriyorum.
Biraz bol oldu. Biraz daha çekiştiriyorum. Bir tık daha şöyle çekiştirip düz bir şekilde inmesini sağladım. Şimdi yanına bir tane daha aynı şekilde daha yapacağız. Ona modelimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden ona pırpır yapmadan yapacağız şimdi. bir, iki, üç tane zürafamı yaptım. Şimdi baştaki birinci zürafaya batarak geri dönüyorum. Şimdi zürafa sayımız iki olacak. Zürafalar tam şöyle ortasından tutturuyorum zürafaların. Tekrar geri dönüyorum. Bu sefer son zürafamızı yapacağız. Son zürafamı yapıyorum. Bu bizim son zürafamız ve tekrar içine batıyorum. Tam ortasından bunun. Bunun tam orta bölümünden şöyle düğümümü attım. Şimdi buradan tam aşağıdaki boş zürafaya inerek modelimi tamamlıyorum. Buna modelimizi yapacağız. O yüzden buna pırpır yapmadık arkadaşlar. Tekrardan yeni pırpırlı bir tane daha yapacağız. üç tane zürafa pırpırlı yapıyoruz. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Ben şimdi bunu tamamlayayım. Sonra sarı kısmına geçelim. Şöyle alt kısmını bir pırpırlı bir pırpırsız daha yaparak tamamladım arkadaşlar. Dört kenarını bu şekilde yapıp tamamlıyoruz. Şimdi motifini yapmaya geçelim. Şimdi üst kısmını yapmaya başlayalım. Böyle kulak çöpüne ihtiyacımız var. Tığda yapabilirsiniz. Şöyle iğneyi hemen yanına bıraktım. İğnedeki ipin ucunu getiriyorum. Şöyle parmağımla tutuyorum. Buraya sekiz defa sarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa sardıktan sonra hemen ikili ipimi alıyorum. İğneye takılı olanı bir kere buradan ipim atıp sıkıca burayı düğümümü atıyorum. Hemen buradaki başlangıç ipimi buradan kesiyorum ve hemen çıkarıyoruz. Bu küçük halkamızın içine şimdi beş tane altı tane. İpimizin kalınlığına göre bir tık değişebilir. Bir tane fazla, bir tane eksik fark etmez. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane buraya sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Alt kısmıyla uyum sağlasın diye iki tane yapıyorum. Siz isterseniz üç, dört yapabilirsiniz. Sık iğneleri biraz daha azaltırsınız. Şöyle alttakiyle aynı boyutta bir tane pırpır yaptım. Tekrar yanına aynı boyda bir tane daha yapıyorum. Aynı boyda iki tane pırpırımızı yaptık. Ve hemen yine buraya altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada bir tane de yedek var arkadaşlar. Yedinciyi de hem ekleyip hem sık iğne eklemesine geçiyorum.
Hemen iğnemizi yaptık.
Yaptığımız motifi alıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bıraktım. Şimdi hemen ortasından batıyorum ve arkadan da şuradaki ipe, aşağı indiğimiz ipe batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ve burada bir tane daha yapıyoruz. Bu buraya altı, yedi sayılıyor. Bir tane de bu tarafa yapacağız ki yedi de bu taraf olsun. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Tamamen şimdi olmuş oldu. Şöyle yaptıktan sonra kaldırıyorum. Bir tane de buradaki ipe sık iğne yapıyorum. Yani düğüm atıyoruz ki tamamen yukarıda kalsın diye. Gördüğünüz gibi çok şık bir şekilde de eklenmiş oldu. Şimdi sı-, iyice sıkıladıktan sonra hemen buradaki ipimi kesiyorum. Şimdi hemen bir tane daha buna ekleyeyim, beraber ekleyelim. Hemen motifimi alıyorum. Şöyle aşağı doğru pırpırlan aşağı doğru gelecek şekilde yerleştirdim. Ortasından batıyorum halkamın. Hemen bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Tekrar yanına bir tane daha yapıyorum. Ve hemen motifimi yukarıya doğru kaldırıyorum. Yerleştiriyorum. Düzelttikten sonra sık iğnemi yapacağım. Hemen buradaki sık iğnemi yapıyorum.
Sık iğnemi yaptıktan, iyice sıkıştırdıktan sonra hemen ipimi kesiyorum. Bu şekilde bunları renkli renkli de yapabilirsiniz. Ben tek renk olsun istedim. Şimdi hepsini ekleyeyim. Son bölümde görüşmek bütün motiflerimi yapıp bitirdim.
Şöyle ben bütün üzere diyelim.
Eklemelerini de yaptım. Bence çok şık ve çok da güzel oldu. Böyle ince çıtı pıtı model sevenlere çok güzel, ideal bir model arkadaşlar. Böyle yaşmak modeli de güzel olur. İnci gibi veya sarı yerler boncuk gibi durdu. Mekiği de çok güzel andırıyor. Mekik bilmeyenler için de bir avantaj olabilir. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.